Dedik. Chat geldiniz mi chat? Chat. Kaydı başlat dedik bakalım. Bir sanalım. Allah Allah, yanıt vermiyor diyor. Çok şaşırdık mı? Hayır. 1.12.2. Bekliyoruz. Evet, geldi sonunda. Şu yazıyı görmeyin siz. Hepinize merhaba merhaba. Bugün sizlerle beraber Parazit Craft'ın birinci bölümüne daha beraberiz. Hızdan başlayalım. Ben bunu niye... Bir silahımız var. Bir tane de baltamız. Çünkü şuradaki şurada görmüş olduğunuz ağaçları kıramıyorum. Diyeceksin. Elinle kır. Deneyelim. Görmüş olduğunuzda hiçbir etki etmiyor. Bunda köy falan bulup yapılacaklar da. Diyorsun tahta balta niye almadın? Allah'ın dışına bakın ki World Edit yüklüyormuş. Ondan dolayısıyla. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Hızlısından bir bak. Kaç mermimiz var? Şunu açalım. 10. Bunu görmeyin. Görmüş olduğunuz üzere Game moddayım. Game modda mıyım bir şey demiyorum. Ama ben bir küfür edeceğim şimdi, yemin ediyorum yeter ya. Dondu. T Y Y A Y Y A T Y E. Bu mu? Ya of. 10 dedi. Allah'ım 2 saniye bekleyin bakalım. Bir şey açtık. Ha. 42 43 5 10 modumuz var. 5 10 değil, bayağı fazla bir modumuz var. Hızlısından bak. Oha. Koyunlardan geçilmiyor. İlk günde bir atak yapar. Mermimizi boş harcamayacağım. Hızlısından oğlum kaçma. Gözünü sevdiğim. İnternet yok. Koyun fake atma bana. Hadi ya. Hadi küt. Küt. Ben bunları öldürüyorum. Çiftlik yapmak yerine parazitler yayılıp koyunları da ele geçirecek. Çift yatakta yapacağım. Çok zahmetli şeyler yapması. Mermi yapayım daha iyi. Bu pistolle geçireceğim hayatım boyunca. Mük mekan. Şu tepelere doğru falan yaparım. 3 6. Bir tane hatta atalım. Hızından bir kıralım şunu. Bak.
Kırılıyor bak, görüyor musunuz pikselleri? İşte gidiyorum. Şöyle olacak bak hepsi. Oldu evet. Hadi bakalım. Şimdisinden koşa koşa yardıra yardıra. Chat bu ne? Chat bunun ne olduğunu söyleyin. Chat bu ne? Gelin yapalım. Bu ne? Bu nedir abim? Abi bu nedir? Aha. Islam. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bilgisayar vefat edecek bak bunu kırdıktan sonra. Kırılmıyordu zaten bak. Bilgisayar için 5 dakikalık bir saygı duruşu. İşlemci seni çok özleyeceğim işlemci. Ekran görüntüsü alınmıyor. Koordinatlara bakıyoruz. Gözükmüyor. F3B miydi ya? F3B. Yok. F3H. Anlamadım bir şeyler. F3. Kırmayacağım. Kırarsak bilgisayar da bizi kırar çünkü. En azından bir göze göze. Ay çok tatlı. Bu ne? Rav. Görüyorsun. At gitsin salla. Biz yumurta alalım. Yumurta. Sepet sepet yumurta. Vay. Vay. Tüh, bir şey çıkmadı. Al şu tüyleri artık. Isından bir yardıralım. Yatak yapalım bir ilklerini şöyle. Bir madene girişimiz olur. İlk bölümden hem de ilk bölümden bak. Ne oldu oğlum? Hızlısından bak, bunu buraya koy. Günleri üstüne koy. Böyle yapıyor değil mi? Yatağın nasıl yapıldığını unuttuk bak. Creeper mı var oğlum arkamda? Tıs sesini duydunuz değil mi? Tıs sesi var dedim. Tıs sesi. Bak size bir güzellik yapayım. Bir sonraki bölümde de Backrooms'a gidelim. Bir sonraki bölümü 2 saniye sonra çekeceğim ama size Allah bilir kaç gün sonra gönderirim. Bu da hiç çekmem. Kalmazcıyım. Ben balta değil şey yapacaktım. Ama bak şu su şeyi iyi oldu bak. Gerçekten. Nereden mi yüklüyorum T-Launcher? T-Launcher indirebilirsiniz. Kırban. Aa, ayak izim çıkıyor ya. Mod çok tatlı. İçine 5-10 mod da ben attım. Taş devri. Güzel.
Ay akşam mı oldu bak. Oyun çok donuyor. Bir tane de şu günleri koy. Gün. Agam. Bir ufaktan kaçak. Ben şu baltayı atayım. Güzel, 3 tane taşımız var. Bir havaya bir yerleşiriz ya günlük. Size göstereceğim şeyleri. Ondan dolayı bir uyumayacağım. Ana çok sevimli. Sevimli dediğim direkt tak. Neymiş bu? Snail shell. Salyangoz. Çeviremedim tabii ki. Salyangoz. Hadi bakalım hızlısından şöyle bir yukarı doğru gidelim. Spam atalım. Yeter bence. Tabii uçan bir varlık yoksa. Bak niye kırarsan keserim bak seni gerçek. Olur ya. Olur var böyle. Crafting nerede oğlum? Şuraya hızlısını atalım. Geceleri mi? Yağmurlu günlerde uyumuyor. Uyumuyor. Yakınında yaratık var diye uyuyamıyorsun değil mi? Evet. Yaratık. Şey de yükleseydik keşke ya. Vurduk headshot. Headshot, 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 headshot. Gel. Aha bir daha vurdum. Ne yazıyor lan orada? Ah. Oha yuh. Az. Ya vallahi creeper sanıyorum şu kız sesini ya. Aga uyusana. Niye sadece geceleri uyuyabiliyoruz? Neyse ben burada bir craft yaparım. Altımı biri kazıyorsa eğer vallahi söverim bak şimdi. Evet kazıyormuş. Şey kazmaz da. Bak şimdi. Gelişim mi? Ha doğru gelişim. 3'e basıyorum ya bak. 3'e bastım o geldi. 3'e bastım yine o geldi evet. Lan. Çiğ koyun etini bir hüpletelim. Aslında merdiven koyup ben. O ne bu? Ha salyangoz. Güzel tamam. Merdiven nasıl yapılıyor diyor. Her şeyi bilirim ama merdiven onu yapamıyoruz. Onu bilemiyoruz. Merdiven. Şu an budur ship. Yapsam mı lan acaba? Şey yapacağım. İnşallah kıramıyordur var ya yaratıklar. O zaman işte nanay. Oğlum buraya bir şey de yazamıyoruz ki. Çubukla yapılıyor diye hatırlıyorum.
Doğrudur. Aa, doğru, tamam. Yemin ediyorum biri kazıyorsa söveceğim bak yemin ediyorum. Hadi şunları şöyle. Kaç yapılıyor? 3, 6. Tam. Vallahi söverim. Sese bak, çok güzel. Şurayı kazarım. Yanlış yere kazmışım ya. Uf. Crafting'i bir yere kıralım bak şöyle. Crafting'i altyapı olarak şuraya. Bunu kırarız buradan. Burada merdiven çakarız. Tırmanamıyordur. İnşallah. İnşallah. Oğlum kazıyor mu? Bak şimdi şuradaki. Of, atlayamayacağım diye bir korktum var ya. Ama güzel. El feneri yanıyor mudur? Mük. Lan hızlısından koş. Bak öyle bir korkuyorum ki şu an. Bir kere çektiydim olmadı. İkinciye çekiyorum. Olur inşallah. Sıçtık. Ne yapacağız? Bir şey yapamayacağız. Koy. Buraya zannediyorum. Aslında bak. Çok uzak diyor ya. Bak alttan bir tane yaratık kaparsa çok pis söverim. Kapma. Gözünü seveyim kapma. Yaratık kapma beni. Aga daha ne kadar tamam. Oğlum bir korktum var ya. He? Bu nasıl yanıyor lan kafasına kasma. Hadi bak abi size bir havalı hareketler. Avradın canım kalmadı, canım kalmadı, canım kalmadı. Canavar avcısı. Canım bravo. Elek çapa gelir mi? Güzel. Ben zombileri soyup sonra çevirdim. İkisini birleştir. Kaç dayanıklılık? 17 durability. 500. İkisini birleştirir. Bir tane yaparız. Çok da güzel oldu. Yakıştı ya. Şimdi geçici olarak ben bir buraya yerleşeyim. Ben büyük ihtimalle video dışı yaparım. Hileleri de kapatırım. Kapatamadım ama şimdi. Kaç tane şeyimiz var? 9. Nanay. Çimlerden bir şey gözükmüyor ki. Hızlısına run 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 run. Kaldırmıyor. PC çöker. Bir tanesini bile kırsak çöker. Şöyle bir bana bir yorumlarda ya da şuradaki chat kısmı, sağdaki chat kısmına bir nereden bir terk edilmiş şehir haritası indireceğimi söylerseniz çok mutlu olurum. İndireceğim yere.
Kızıl taş ne için kullanabiliriz? Çapa. İyi işe yarar mı? Aa, kömür, kömür, kömür güzel, kömür güzel. Çapa. Bak alışkın değilim. Normal Minecraft'ta yok çünkü öyle bir şey. Bir de şey diyordu millet. Normal 1.21.1 daha iyi. Modluysa 1.2 daha iyidir. Gözünü sevdiğim çok mu? Video kaydı dışında da keşke bu kadar iyi olsa. Video kaydı dışında iyi. Ama video kaydı için de kötü işte. Video çok dakika oldu. Ben bunları kırpamayacağım da. Nasıl kırpacağım da bilmiyorum. Ben geç olarak buraya yerleştiririm. Video dışında bir maden. Allah'ım inşallah 20 geçmez. 13 güzel. Daha devam edebiliriz. Kaldırır. Odun ne? Ha, 36 güzel. Ben şu üstte bir geçici değil. Üstte ev yapalım. Kırtlar mıtlar bizi şimdi. Seçenekler. Normal güzel. Getir. FPS seçenek. Bu ne lan? Hafıza. Kalite açık hızlı. Yapalım. Hızlı hoparlör. Ses kalitesi. Hızlı. Kaliteli. Hızlı. Hızlı olsun. Güncel Vorgale Ferinar Allah. İngilizcemi sorgulamayın, tamam mı? Ne? Öyle yok. Hadi. Kır. Gözünü seveyim. Kır. Ben şey indirdiydim. Via mıydı? Ne? Tüm madenler aynı anda kırma şeyi. Onu göstermedim. Ya ben şuraya bir crafting çakacağım bak. Bak bak bunlara bak shift. Ben shift'e basmıyorum. Nasıl eğiliyor bu? Tipim güzel. Bak tipim çok güzel. Biz bunların şöyle gidelim. Güzel, 14 tane yaparız. Sonra biz bunlarla bir merdiven. Güzel. Nerede shift. Shift'le buna bas. Shift'le buna bas. 26 merdiven. Çok güzel. Artık her yerden çıkabiliriz. Bunu biraz yukarı taşırız. Evimiz burası olacak. Sorgulamayın lütfen. Burası çok rahat olur. Hiçbir yaratık gelemez. Etrafına bir kapladık mı? Mükemmel. Tabi böyle kalmayacak burası. Biz şu yatağı kıralım. Game Rule Keep Inventory True yapıyorum. Olmuyor. Olmuyor. Ha, 114 güzel. Bunlar gösteriyormuş. Hiçbir moddaki şeyi bilmiyorum var ya. Sadece bir tane şey. Mod şeyi indirdim. Ben video dışında yaparım büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Haydi dur dur.